Etik, doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü, haklı ile haksızı ayırt etmek olarak tanımlanabilir. Mesleki etik ise iş hayatında davranışlarımızı yönlendiren, onları mantık sınırları içerisine alan hareketler topluluğudur. Meslek etiği kavramı belli ilkeler altında açılım gösterir. Bu ilkeleri 5 ana başlıkta inceleyebiliriz. Mesleğe bağlılık ilkesi. Kişinin yaptığı mesleği benimsemesi, önemsemesi ve en iyi şekilde yapmaya çalışmasıdır. Mesleğe bağlılık, kişinin mesleği sevmesine, daha rahat yapmasına ve geliştirmek için çaba göstermesine yardımcı olur. Yasallık ilkesi. Çalışma hayatında yasalara uyulması, keyfi davranışlardan kaçınılması meslek etiği kapsamında dikkat edilmesi gereken konulardandır. Doğruluk ilkesi. İş ilişkilerinde en önemli şeylerden birisi de güven unsurudur. Güven unsurunu zedeleyecek her türlü davranıştan kaçınılmalı, herkes tarafından kabul görmüş doğrulardan ayrılmamalıyız. Yeterlilik ilkesi. Meslek ilkelerine bağlı kalmak isteyen bireylerin değişime ayak uydurması, yetersiz olduğunu düşündüğü noktalarda gelişmeye çalışması meslek etiğinin bir gerekliliğidir. Güvenilirlik ilkesi. Yaptığınız iş ne olursa olsun ilişki kurduğunuz kişilerin güvenini sağlamak ve bu güveni korumak asli görevlerimizden biri olmalıdır. Meslek hayatınızda mesleki etik kurallarına uymak size birçok şey kazandırır. Ekip çalışmasının gücünü ve verimini arttırır. Çalışanlar birbirine saygı duyarken kuruma bağlılık geliştirirler. Öz denetim mekanizmasını geliştireceği için sürekli denetleme ihtiyacını da ortadan kaldırır.